Arkadaşlar merhaba. Bugün yedinci sınıfın bir diğer konusuyla birlikteyiz. Yüzdeler. Aslında çok sık karşımıza çıkan bir konu. A V M'lerde, mağazalarda gezerken de sıkça karşılaşıyorsunuz. yüzde yirmi indirim oranı, yüzde elli indirim oranı ya da zamlar, karlar. Birazcık bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hesaplama yapacağız. Daha önceden de aşinayız bu konuya. Başlayalım. Yüzde ne demekti arkadaşlar? Daha önceden de dediğim gibi önceki yıllardan aşinayız ama sembolünü hatırlayalım. Yüzde sembolümüz buydu. Ve yüzdeleri biz nasıl ifade ediyorduk? Daima payda yüz yapıyorduk. Yani verilen bir rasyonel ifadenin paydasını yüz yaptığımız zaman biz bunu yüzdelik sembolüyle ifade edebiliyorduk. Şimdi bir bölü iki kesrinin paydasını yüz yapmak için neyle genişletmemiz gerekiyor? elli ile. Genişletelim. elli kere bir elli, elli kere iki yüz. O zaman ben bu ifadeyi yüzdelik sembolüyle nasıl ifade edebilirim? yüzde elli. Aynı mantıkla üç bölü beşten bahsedelim. Payda yüz olabilir ve yirmi ile genişletmemiz gerekir burada da. yirmi kere üç altmış, yirmi kere beş yüz. Bu ifadeyi yine yüzdelik sembolüyle ifade edelim. yüzde altmış. Her zaman yukarısı yüzden küçük olmak zorunda değil. yedi bölü dört rasyonel sayısından bahsettiğimizde payda yüz yapmak istersek yirmi beş ile genişletmemiz gerekecek. yirmi beş ile yediyi çarptığımızda yüz yetmiş beş, yirmi beş ile dördü çarptığımızda yüz. yüz yetmiş beş bölü yüz. Aslında yüzde yüz yetmiş beş diye okuduğumuz için okuduğumuz gibi yazıyoruz. Yüzde sembolümüz bu. Yüzde yüz yetmiş beş. Devam. altı bölü sekiz kesri. Şimdi payda yüz olmak zorunda değil. Yani sekizi biz neyle genişletirsek genişletelim yüz olmaz. E, o zaman burada önce sadeleştirme yapmamız gerekir. Yani illa böyle bir verilen rasyonel ifadeyi yüzdelik sembolle göstermemizi isterse önce sadeleştirme yaparız, sonra genişletme yaparız. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman ne olur burası? üç bölü dört. Payı ve paydayı iki ile sadeleştirdik. Şimdi dört yüz olur mu? Gayet tabii olur. yirmi beş ile genişletiriz. yirmi beş kere üç yetmiş beş, yirmi beş kere dört yüz. O zaman artık yüzdelik sembolü ifade edebiliriz. yüzde yetmiş beş diyebiliriz. O zaman biz burayı aslında hatırlatma şeklinde geçebiliriz. Çünkü önceden de ifade ettiğimiz bir konuydu. Şimdi en çok işimize yarayacak başlıklardan bir tanesi bir çokluğun yüzdesini hesaplama. Yani yüzdesini bulma. Şimdi bir sayıdan bahsedelim. iki yüz kırk sayısı. iki yüz kırk sayısının yüzde yirmisi nedir dediği zaman şunu yapıyoruz arkadaşlar. iki yüz kırkı yüzde yirmi ile çarpıyoruz. Aslında bir nevi yüze bölüp yirmi ile çarpıyoruz. Uzun uzun yüze bölüp yirmi ile çarpmayacağımıza göre burada pratik yolu kullanacağız. yirmi bölü yüzle çarpıyoruz. Yani yukarıdaki iki sıfırla aşağıdaki iki sıfırı sadeleştiriyoruz. yirmi dört ile ikiyi çarptık arkadaşlar, ne oldu? kırk sekiz. bire bölmemize gerek yok. Çünkü kırk sekiz bölü bir zaten kırk sekiz. Devam. otuz altı sayısının yüzde yirmi beşini hesaplayalım. Yine aynı mantıkta. otuz altı çarpı yüzde yirmi beş.
Yani bir ifadenin yüzdeliğini hesaplarken o sayıyla verilen yüzdeyi çarpıyoruz. E şimdi aynı mantıkla otuz altıyı yüze bölüp yirmi beş ile çarpacağız ya da otuz altı ile yirmi beşi çarpıp yüze böleceğiz. Fark etmez ama biz pratik olarak sadeleştirmeyi kullanacaktık. Kullanalım. yüzde yirmi beşi sadeleştirirsek arkadaşlar aslında bizim için ne demektir bu? Dörtte bir, yani bir diğer okunuşla çeyrek demektir. O zaman otuz altıyı dörde böldüğümüzde arkadaşlar ne bulacağız sonucumuzu? dokuz. Yani burada arkadaşlar sadeleştirme yöntemini kullanarak daha pratik sonuç elde edebiliriz. Bir soruyla devam edelim. Bir kitaplıktaki kitapların sayısı yüz yirmidir. Bu kitapların yüzde kırkı matematik, yüzde yirmisi Türkçe, geriye kalanlar ise fen kitapları olmak üzere matematik, Türkçe ve fen kitaplarının sayısını ayrı ayrı bulalım. Şimdi arkadaşlar yüz yirminin, yüz yirmi kitabın yüzde kırkını hesaplayalım. Önce matematiği hesaplayalım. yüze böldük, kırk ile çarpacağız arkadaşlar. Sadeleştirelim. Yukarıdaki iki sıfır ile aşağıdaki iki sıfır gitti. kırk sekiz tanesi matematik kitabıdır diyebilir miyiz? Evet. Devam edelim. yüzde yirmisi Türkçe. O zaman yüz yirmi kitabın şimdi de yüzde yirmisini hesaplayalım. Yine yukarıdaki iki tane sıfır ile aşağıdaki iki tane sıfır gitti. on iki ile ikiyi çarptık yirmi dört. O zaman yirmi dört tane kitap da Türkçedir. İstersek kırk sekiz ile yirmi dördü toplayıp yüz yirmi kitaptan çıkarıp feni bulabiliriz. İstersek de şöyle bir işlem yapabiliriz arkadaşlar şu köşede. Hemen diyelim ki yüzde kırkı matematikti, yüzde yirmisi Türkçeydi. Yani yüzde altmışlık kitabım biliniyor zaten. O zaman yüzde yüz kitaptan yüzde altmışı çıkartırsak geriye ne kalacak arkadaşlar? yüzde kırk kalacak. E o zaman yüzde kırkı da fendir diyebilir miyiz? Evet. O zaman diyoruz ki arkadaşlar yüz yirminin yüzde kırkı da fen kitaplarıdır. O zaman yukarıdaki iki sıfır ile aşağıdaki iki sıfır gitti. on iki ile dördü çarptık kırk sekiz. Zaten burada yüzde kırklık oranı bulmuştuk. Bir daha hesaplamamıza gerek bile yok. Devam. Şimdi arkadaşlar tam tersini yapalım. Yani gittiğimiz işlemin tam tersinden başlayalım. Yüzdesi verilen çokluğun kendisini bulma. Yani yüzdesi verilen bir sayının tamamını hesaplamadan bahsedeceğiz. E şimdi tam tersini yapıyorsak mantıken işlemin de tam tersini yapacağız. Yani yüzde otuzu yüz elli olan sayının kendisini hesaplayalım. yüzde otuzu yüz elli ise arkadaşlar tam tersi ne demektir o zaman? Artık yüz elliyi yüzle çarpıp otuza böleceğiz. Yani sadeleştirmeyi yine yapalım çünkü pratik bir işlemdi bu bizim için. yüz elliyi komple otuza böldüğümüzde ne olur arkadaşım? beş. beş ile yüzü çarptığımızda beş yüz diyebiliriz.
Devam edelim. yüzde sekseni yirmi dört olan sayı. O zaman yine tam tersini yapıyoruz. Çünkü yüzde sekseni parçasını vermiş, bütününü istiyor. Yani çokluğun tamamını istiyor. O zaman yine tersten gideceğiz. Yani sayının kendisini bulurken tersten işlem yapacağız. O zaman yine yirmi dört sayısını tam tersiyle yani yüz bölü seksen ile çarpacağız. Yine sadeleştirelim. Bu sıfır ile bu sıfır sadeleşebilir. yirmi dört ile sekiz de sadeleşebilir. üç ile onu çarptık arkadaşlar. Çünkü aşağıda sadeleşti, hiçbir şey kalmadı. Yukarıda sadece üç ve on kaldı. üç ile onu çarptık. otuz. O zaman yüzdesi verilen çokluğu bulurken de yaptığımız işlemin tam tersini yapıyoruz. Yani ters çevirerek ifadeyi çarpıyoruz. Şimdi bir soru görelim. Bir kitapta bulunan soruların yüzde yetmiş beşi çözülmüştür. Kalan soru sayısı dört yüz olduğuna göre kitapta toplam kaç soru vardır diyor. Şimdi arkadaşlar aslında pratik bilgilerden bahsedelim size. yüzde yetmiş beşi çözülmüşse, şimdi yüzde yüzlük bir kitaptan bahsediyoruz. yüzde yetmiş beşi çözülmüşse aslında yüzde yirmi beşi kalmıştır. Şimdi yüzde yirmi beş bizim için ne demek? Gelelim buraya. yüzde yirmi beş aslında bizim için sadeleştirdiğimizde bir bölü dört demek. bir bölü dört ne demek bizim için? Çeyrek. yüzde elliden bahsedelim şimdi. yüzde elli ne demek? elli bölü yüz demek. E sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü iki. Bu da ne demek bizim için arkadaşlar? Yarım. yüzde yüz ne demek? yüz bölü yüz yani bir tam demek. Yani bütün demek. Tam. Şimdi arkadaşım burada baktığımız zaman yüzde yüzlük bir kitabın yüzde yetmiş beşi çözüldüğünde yüzde yirmi beşlik kısmı kalıyor. E yüzde yirmi beşlik kısmı da dört yüz. Yine parçası verilmiş tamamını istiyoruz. O zaman tam tersinden gidecektik. Biraz önce öğrenmiştik. Yani dört yüzü yüz bölü yirmi beş ile çarpıyoruz. Çünkü kalan soru sayısı dört yüz diyor. Şimdi arkadaşlar yüz bölü yirmi beşi istersek buradaki gibi sadeleştirebiliriz. Diyelim ki dört yüz çarpı ne demekti bu? bir bölü dörtlü ters çevirdiğimiz için dört bölü bir. Çarptığımız zaman ne bulduk arkadaşlar? bin altı yüz. O zaman toplam kitaptaki soru sayımız nedir arkadaşım? bin altı yüz diyebiliriz. Şuradaki aslında özel durumlardan, daha doğrusu özel durumları bilirsek soru çözerken bizim için fazlasıyla bu kolaylık sağlayacaktır. Yani yüzde yirmi beş ne demek çeyrek, yüzde elli ne demek yarım, yüzde yüz ne demek bir tam şeklinde. Devam. Şimdi arkadaşlar özel sorulardan bahsedelim. Size birazcık problem çözelim. Diyoruz ki yüz seksen T L'lik bir ürün, bir ürün için yüzde yirmi zamlı fiyatını hesaplayalım önce. Sonra yüzde on indirimli fiyatını hesaplayalım. Şimdi önce yüz seksen T L'lik bir ürünün yüzde yirmi zamlı fiyatını hesaplayabilmek için yüzde yirmisini hesaplamamız gerekir. E yukarıdaki iki sıfır ile aşağıdaki iki sıfır gittiğinde, sadeleştiğinde on sekiz ile ikiyi çarptık otuz altı T L. E şimdi zamlı fiyat dediği için yüz seksen T L'nin üzerine otuz altıyı eklememiz gerekecek. Yani Zamlı fiyatımız ne olacak arkadaşlar? iki yüz on altı T L diyebiliriz. Devam ediyorum şimdi. yüz seksen T L'lik bir ürüne yüzde on indirim yapıyorum. O zaman şimdi yüz seksen T L'nin yüzde onunu hesaplayacağım. Yine yukarıdaki iki sıfır ile aşağıdaki iki sıfır gitti. on sekiz T L diyebilirim. İndirim dediği için şimdi çıkarmam gerekecek. Yani yüz seksen T L'den on sekiz T L'yi çıkarmam gerekecek. Çıkardık, ne oldu arkadaşlar? yüz altmış iki T L diyebiliriz. Yani zamlı fiyat dediğimizde yüzdeliğini hesaplayıp üzerine ekliyoruz. İndirimli fiyat dediğinde yüzdeliğini hesaplayıp içerisinden çıkartıyoruz. Bir başka soruyla devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi torbanın içerisinde renkli, aslında pek de renkli sayılmaz ama renkli göreceğiz artık bunu. on beş kırmızı, on sarı, yirmi beş tane mavi top vardır diyoruz. Şimdi bu topların ayrı ayrı bütün torbaya oranına bakacağız. Yani yüzdeliğini hesaplayacağız. Nasıl şimdi? Kırmızı topların bütün topların yüzde kaç olduğunu bulacağız. Şimdi bu tarz soruları yaparken şunu yapıyoruz. Önce bir tane kesir çizgisi çekiyoruz. Aşağı tarafa yani paydaya bütün topları yazıyoruz. Yani kaç tane topumuz var? on beş, on, yirmi beş topla kırk, elli tane topumuz var. E, elli tane topumuz varsa paydaya elli yazıyoruz. Yukarıya da kırmızı topları aradığımız için kırmızı topları yazıyoruz. Yani ellide on beş. elli tane topta on beş tanesi kırmızı ama bana yüzde kaçıdır diyor. E şimdi biz rasyonel ifadede kesirlerde her neyse artık burada payda yüz yapmaya çalışıyorduk. Çünkü yüzdelik sembolüyle göstermek istiyorduk. O zaman iki ile genişletiyoruz arkadaşlar. otuz bölü yüz. Yani kırmızı toplar tüm torbanın yüzde otuzudur diyebiliriz. Devam. Şimdi sarı toplar bütün torbanın diyelim. Yani bütün topların yüzde kaçıdır? Şimdi bütün toplar elli idi zaten. E sarı toplar kaç taneydi? on taneydi. ellide on. Yüzde kaçtır dediğimizde yine iki ile genişletiyoruz. yirmi bölü yüzdür. Yani yüzde yirmidir. Yani sarı toplar bütün torbanın bütün topların yüzde yirmisi kadardır diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi mavi topları hesaplayalım. Toplam topum elli idi. Mavi toplar yirmi beş. Aslında burada pratik bir yol vardı. Yarısı kadar, yüzde ellisi direkt diyebilirim. Ama yine de uzun uzun bir yapalım. iki ile genişlettik. elli bölü yüz. yüzde ellisi kadardır. Şuradan itibaren arkadaşlar bir önceki bölümde zaten göstermiştik. Buradan itibaren yarısı, yarısıdır diyebiliriz. Yarım ne demekti bizim için? yüzde elli demekti. Devam edelim. Şimdi Diyor ki bana yüzde yirmi indirimli fiyatı iki yüz kırk T L olan bir ürünün. Çok güzel. yüzde on karla satılsaydı acaba satış fiyatı ne olurdu? Şimdi arkadaşlar bir ürünü artık yüzde yüz olarak değerlendirebiliriz. Size bir uzun yolla anlatacağım, bir de kısa yolla anlatacağım. Önce uzun yolla anlatalım. Aslında evet, daha mantıklı olur. Şimdi yüzde yirmi indirimli fiyatı iki yüz kırk T L olan bir üründen bahsediyoruz. Arkadaşlar yüzde yüzlük bir ürün. yüzde yirmi indirimli fiyatı yüzde seksene denk gelir değil mi? E yüzde sekseni iki yüz kırk T L'ymiş. E tamamını nasıl hesaplıyorduk? Tam tersinden yola çıkıyorduk. Yani iki yüz kırkı yüz bölü seksen ile çarpıyorduk. E şimdi sadeleştirirsek iki yüz kırkı direkt seksene bölersek üç buluruz. üç ile yüzü çarparsak üç yüz buluruz. E şimdi arkadaşlar aslında ürünün orijinal fiyatı üç yüz T L. Şimdi bu üç yüz T L'lik bir ürünü acaba yüzde on karla satsaydım ne kadara satardım diyorum. Şimdi de üç yüz T L'nin yüzde onunu hesaplıyorum. E şimdi yukarıdaki iki sıfır ile aşağıdaki iki sıfır gitti. otuz oldu. otuz T L oldu. üç yüzün üzerine otuz eklediğim zaman arkadaşlar artık yeni satış fiyatım ne olur? üç yüz otuz T L olur diyorum. Şimdi bu aslında bizim için uzun bir yol. Kısa yolu da vardır bunun. Aslında oran orantıyı kullanacağız birazcık. Şimdi ürünü yüzde yüzlük bir ürün olarak kabul edelim. yüzde yirmi indirim ne demek? yüzde yirmisine düşmem demek. O zaman yüzde seksene denk gelir. Diyorum ki yüzde seksene denk gelen kısmı iki yüz kırk T L ise durdum. Şimdi yüzde on karla satılsaydı diyor, diyor. Şimdi yüzde yüzlük bir ürüne yüzde on kar eklersem ne olur? yüzde yüz on olur. O zaman yüzde yüz ona acaba ne denk gelir diyorum. Şimdi yüzde seksenlik bir ürüne iki yüz kırk T L denk geliyorsa yüzde yüz ona acaba ne denk gelir? Şimdi arkadaşlar burada doğru orantı olduğu belli. Çünkü yüzdelik arttığı zaman satış fiyatı da artmak zorunda. Doğru orantıda ne yapıyordum? İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir diyordum. Ve pratik bir yol daha vardı. Şimdi arkadaşlar burada üç katlık bir oran görüyorsam, yani burada seksenin üç katı varsa burada da yüz onun üç katı olmak zorunda diyorum. Yani yine üç yüz otuz T L'yi buluyorum. Oran orantıyı kullanarak bu soruları daha kolay çözebiliriz. Tek püf noktamız ne? Ürünün tamamına yüzde yüzlük bir ürün diyoruz. E çünkü yüzdelik sorusu. yüzde yüzlük bir ürüne yüzde yirmi indirim yapılıyor. yüzde seksene denk geliyor. yüzde seksene iki yüz kırk T L denk gelmişse yüzde yüzlük bir ürüne şimdi de yüzde on kar ekliyorum. yüzde yüz on oluyor. yüzde yüz ona acaba ne kadar denk gelir diyorum. Umarım anlaşılmıştır. Devam.
Şimdi arkadaşlar aslında evet bu soru da çok güzel çünkü yüzdesinin yüzdesi güzel. Diyoruz ki arkadaşlar Aybüke bir yolun önce yüzde altmışını yürümüştür. Biraz dinlendikten sonra kalan yolun yüzde ellisini daha yürüyor. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken yer aslında kalan yolun. Bizim için önemli olan burası. Şimdi bir yol çizelim arkadaşlar. yüzde altmışını yürüdük. Mola verdik. Kalan yolun yüzde kırkını yürüyeceğiz. yüzde ellisini yürüyeceğiz, affedersiniz. Yani şimdi yola ne diyelim? yüzde yüzlük bir yol diyelim. yüzde altmışını yürüdük. Şimdi yüzde yüzlük bir yol. yüzde altmışını yürüdüysek geriye yolun ne kadarı kalır? yüzde kırkı kalır. Kalan yolun yani yüzde kırklık yolun yüzde ellisi. yüzde elli ne demekti? Yarım demekti. E bunun yarısı ne yapar arkadaşlar? yüzde yirmi yapar. Yani ikinci seferde yürüdüğü yol yüzde yirmilik yol. Başlıyoruz o zaman, diyoruz ki yüzde altmışını önceden yürüdü. Mola verdi. yüzde yirmisini daha yürüdü. Yani ne kadarını yürümüş oldu? yüzde seksenini yolun yürümüş oldu. E toplam yol yüzde yüzlük bir yol. yüzde seksenini yürüdüyse artık yürümesi gereken yüzde yirmilik bir yol kaldı. E şimdi yürüyemediği, yürümediği dört yüz metre olduğuna göre yani yüzde yirmilik kalan yol dört yüz metre ise biraz önce yaptığımız işlem yine yüzde yüzü acaba yani toplam yol ne kadardır diyorum. Daima doğru orantı vardı. İçler dışlar yapabilirsiniz uzun uzun. Çünkü doğru orantı var. Ama burada bunun yirmi katı varsa yüzün de yirmi katını alıyoruz. Yani arkadaşlar iki bin metredir aslında olan yol diyoruz. Bir daha arkadaşlar şurası önemli. Önce yüzde altmışını yürüdük. Mola verdik. Sonra kalan yolun yüzde ellisini yürüdük. E şimdi kalan yol yüzde kırktı. yüzde kırkın yüzde ellisi ne demek? Yarısı. Yani burada yarımdan söz ediyorum. E yarısı yüzde yirmi. yüzde altmışını yürüdüm. yüzde yirmisini daha yürüdüm. yüzde sekseni yürümüş oldum. yüzde yüzlük yoldan yüzde sekseni çıkardım. Yürüyemediğim yüzde yirmilik bir yol kaldı. yüzde yirmilik yola dört yüz metre denk geliyorsa acaba yolun tamamı yani yüzde yüzü kaç metredir diyorum. Doğru orantı vardır diyoruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.